Belediyecilikteki bilgi birikim ve tecrübemiz ile kendine güveniyor ve halk emaneti ehline verilecektir diyor.
Ve Şefkat Evimiz açılıyor sayın konuklar.
Vallahi çok duygulandım. Belki dikkatinizi çekti. Bizim için burada kimsesizlerin kimsesi olmak çok önemliydi. Bu şehirde, ülkemizde yaşayan sahipsiz insanlara sahip çıkacağımız bir mekan oluşturduk. İşte gördüğünüz burası bir oda. Yani burada 4 kişi kalabileceği gibi konjonktüre göre bir kişi de kalabilir. Yani şeye bağlı. Bu ihtiyaç sahibi, bu durumda olan insanların sayısına bağlı. İki taraflı düşünüyoruz. Bir tarafta bayanlara, bir tarafta erkeklere böyle bir ortam sağlıyoruz. Dolayısıyla ben şu anda şundan dolayı mutluyum. İlçemizde en azından bundan sonra sokakta sahipsiz insan kalmayacak. Bayan ya da erkek fark etmiyor. Bunlar burada kendi evlerinde gibi yiyecekler, içecekler, giyecekler, giyimleri de bizden, yatacaklar. Konuşmalarımda dile getirdiğim gibi bunların kollarına çipres takmak suretiyle de yani burada bir mahkum gibi değil, bir misafir gibi kalacaklar. Salacağız, gezecek, dolaşacak. Nerede kaldı diyelim, yani psikolojisi normal olmayacağı için buradaki insanların onu oradan alıp tekrar buraya getirip tekrar kendi yerinde, yani açlıktan ve soğuktan ölmelerine engel olacağız. Tabii burada psikologlarımız da olacak ayrıca. Bunları topluma kazandırmayı da hedefliyoruz. Onu başarırsak daha 10 numara bir iş olacak. Yani o zaman daha da mutlu olacağız ama en kötü ihtimalle Açlıktan ve soğuktan sokak köşelerinde ölmelerine müsaade etmemiş olacağız. Türk toplumu adına, bizim ilk adımla halkımızın adına böyle bir şeyi yapmış olacağız. Bunları hayata geçirmek için büyük çaba gösterdik ve başardık, şükürler olsun. Buradaki şu anki şu gördüğünüz binanın aşağı yukarı arsa artı yapım bedeli toplam baktığım zaman 25 milyon civarında bir yatırım gerektiriyor. İç malzemeler hariç işte onlarla da 1-2 milyon belki tutmuştur. Tam bilmiyorum rakamı. Dolayısıyla burada güzel bir eser ortaya koyduk. Örnek bir ülkemizde böyle bir şey yok. İnşallah diğer belediyelere örnek olur ve hiçbir ülkemizin hiçbir köşesinde sahipsiz ve kimsesiz insanlarımız ortada kalmaz. Bu şekilde de topluma kazandırmış oluruz diye düşünüyorum. Şu aşamada bizim aşağı yukarı 30-35-40 kişi civarında bir kişiyi ağırlayabileceğiz. Ama bu ihtiyaca göre azalabilir de çoğalabilir de. Ne mesela şu anda gördüğünüz gibi sadece düz yatakla burada 4 yatak kalıyor. Bunu ranzaya dönüştürdüğünüz zaman 8'e çıkar yani. Aynı kişi. Tabii bizim derdimiz ne? Bizim derdimiz sokaktaki o insanları sokakta alıp buraya getirmek. Yoksa tabii ki eğer çok kalabalık olursa o zaman ona göre de ranza atmak suretiyle burada barınmalarını yine sağlayacağız. Yani hedefimiz sokakta insan bırakmamak. En önemli hedefimiz bu. İlk adımda kimsesiz kimse bırakmayacağız inşallah. Hedefimiz de o zaten. Şu anda da öyle olacağını umut ediyorum ben.
İlçesi olma zamanı. Haydi Samsun.